Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Euroleague'de çift maç haftasına giriyoruz. Gündemimiz epey yoğun olacak. Bu videoda Fenerbahçe Beko Kızılyıldız, Maccabi Tel Aviv Anadolu Efes karşılaşmaları, bunun yanı sıra temsilcilerimizin maçlarının yanı sıra Baskonya Real Madrid, Virtus Segafredo Bologna, Žalgiris Kaunas mücadelelerini de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlamaya çalışacağım. Arkadaşlar, Euroleague'de vites arttırıyoruz. Sezonun ilk çift maç haftasındayız. İzlenme sayımızın artmasını bekliyorum. Sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde emeklerimin karşılığını alabilmem noktasında bana yardımcı olmuş olursunuz. Evet, gündemimize giriş sağlayalım hemen. Önce temsilcilerimizin maçlarına bakalım. Onlarla ilgili görüşlerimi sizlere sunayım. Ardından Baskonya, Real Madrid, Virtus Bologna, Žalgiris maçlarına da değiniriz. Fenerbahçe Beko Kızılyıldız'ı ağırlıyor. 20.45'te Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak bu mücadele. İki takım da Euroleague'e iyi giriş yaptı. 2'de 2 yapan 4 takım var. Panathinaikos, Monaco, Fenerbahçe Beko ve Kızılyıldız. Fenerbahçe Beko Euroleague'deki ilk maçında Olympiakos karşısında 82-71 kazanmıştı. Maçı kazanırken maçtan daha önemli bir olay vardı ki Scottie Wilbekin'in sakatlanıp sezonu kapatması. Sonrasında Wilbekin'in yokluğuna rağmen, Anadolu Efes'in geri dönmesine rağmen, 74-74'te skoru dengelemesine rağmen lacivert beyazların çift hanelerden gelip Fenerbahçe maçın son bölümünde kontrolü ele alıp Efes'i de deplasmanda Basketbol Gelişim Merkezi'nde 83-78 mağlup etmeyi bildi. Ligde ise Yalova Spor deplasmanında Fenerbahçe uzatmada 90-97 kazandı. Maçın son 5 saniyesinde 83-80'le giriliyordu. Melli çizgiden atışını kaçırdı. Sonrasında rebound aldı Fenerbahçe ve Melli bu kez 3 sayılık atışında isabeti buldu. Maçı uzatmaya taşıdı. Bu karşılaşmada herkes Fenerbahçe'den 25-30 sayı farklar beklerken maç uzatmada zor zarına son nefeste gelmişti. Marko Guduric, bu maçta sakatlanan Guduric'in de Kızılyıldız maçında oynamayacağını söyleyelim. Fenerbahçe Beko'da tabi Scottie Wilbekin'in yokluğunda Wade Baldwin'in süresi uzayacaktır. Baldwin temposu Euroleague'in en yüksek guardlarından birisi. Fakat doğal olarak süresi uzadığı için yıpranması da artacak, fiziksel temaslarda geri adım atacaktır diye düşünmekteyim. Diğer tarafta Kızılyıldız cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Kızılyıldız takımında Miloš Teodosic'in cezası bitiyor. Miloš Teodosic Euroleague arenasına geri dönüyor. Tabi Euroleague'in en özel oyuncularından birisi Miloš Teodosic. Yaşı ilerlemesine rağmen hala çok önemli bir isim, çok önemli bir yetenek.
Kızılyıldız Euroleague'de Paris Basket deplasmanında ve Baskonya'ya karşı evinde kazanırken Isaiah Cannon'ın etkili performansları vardı. Kalinic'in kritik bir üçlüğü vardı Baskonya maçında. Ve tabi Yago dos Santos'a da değinmemiz lazım. O da yine tempoyu seven bir guard. Vites yükseltmişti Kızılyıldız onunla birlikte. Ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Şöyle bir baremlere baktığımızda 158.5, 157.5'tan üst denenebilir diyorum. Maccabi Tel Aviv Anadolu Efes 21.05'te başlayacak bu mücadele. Alexander Nikolic Hal'da oynanacak karşılaşma. Maccabi Tel Aviv'de Anadolu Efes'te bu sezon çıktıkları iki Euroleague maçında bir galibiyet, bir mağlubiyet aldılar. Maccabi Tel Aviv Euroleague'de sahneyi Asvel karşısında zorlanarak da olsa 89-82 kazanarak açtı. Ardından Monaco deplasmanında iyi bir ilk yarı fakat sonrasında ikinci yarıda ipleri ellerinden bıraktılar. Maccabi'de kadro değişikliği var. Sezon başında takıma gelen Jordan Lloyd yollarını ayırdı Maccabi ile. Onun boşluğunu, Lloyd'un boşluğunu ise Manisa Basket'te bu sezon çıktığı 3 resmi maçta tozu dumana katan Saben Lee ile doldurmaya çalışacak Maccabi. Saben Lee müthiş bir yetenek tabii ki. Hücumda neler yapabileceğini bu 3 maçta bize gösterdi Manisa Basket'le fakat Euroleague seviyesindeki savunmalar da çok farklı olacaktır. Yani Şampiyonlar Ligi ile Euroleague seviyesini, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi ile Euroleague seviyesini bir tutmak mümkün değil. Diğer tarafta temsilcimiz Anadolu Efes ise geçtiğimiz hafta Fenerbahçe Beko karşısında 14-16 sayılardan gelmesine rağmen, skor eşitlemesine rağmen geri dönmeyi başaramadı. Geri dönüşü tamamlayamadı diyelim, daha doğru bir tabir olsun. Efes'te Elijah Bryant'ın formu iyi sezon başı itibariyle, Daniel Oturu'nun performansı iyi sezon başı itibariyle fakat Shane Larkin ve Jordan Barra'yı denkleme eklemesi gerekiyor Tomislav Mijatovic'in. Ben bu karşılaşmada Efes'in kadro kalitesiyle yarım adım, bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Temsilcimizin kazanacağı görüşündeyim. Maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Evet, geçelim ikinci Euroleague kombinimize. Baskonya Real Madrid, Virtus Segafredo, Bologna, Žalgiris Kaunas maçlarını yorumlayacağım. Haydi videoyu beğenin. Hala kanala abone olmadıysanız abone olun da ben de maçlara geçeyim. Baskonya Real Madrid'le başlayalım. 21.30'da oynanacak Fernando Buesa Arena'daki bu mücadele. İki takım da sezona iyi giriş yapamadılar. Hem Real hem Baskonya Euroleague'de 2'de 1'le başladı. İspanya Ligi'nde kötü giriş yaptılar. İyi basketbol oynamıyorlar. Real Madrid'de takımın yıldızı Mario Hezonja, Bilbao Basket mağlubiyetinin ardından koç Chus Mateo'yu eleştirmiş. Sürekli değişiklikler yapıyor, sürekli rotasyon yapıyor. Biz de ritmimizi bulamıyoruz demişti. Bu açıklamaların takım üzerinde nasıl bir etki yaratacağı merak konusu açıkçası.
Baskonya ise Marcus Howard oyundayken özellikle çok yüksek tempolu hücum eden ve işi koş koşa at ata çeviren bir takım. Ben bu karşılaşmada yüksek tempo, yüksek skor diyorum. Facundo Campazzo da Marcus Howard'a ayak uydurur. Barem evet biraz yüksek ama 167.5'tan üstü orta güveniyle denenebilir diyorum. Virtus Segafredo Bologna Žalgiris Kaunas karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Unipol Arena'daki mücadele 21.30'da başlayacak. Virtus Segafredo Bologna Euroleague'e 2'de 0'la başladı. İtalya Ligi'nde ise iyi gidiyorlar. Žalgiris Kaunas Euroleague'de çıktığı iki maçtan bir galibiyet bir mağlubiyet aldı. Silvian Francisco'nun etkili performansıyla Barça'yı devirmişlerdi ama sonra özlerine döndüler. Olympiakos deplasmanında kaybettiler. Hücumda bu sezon zorlanacak Žalgiris epey. İki takımın da yaş ortalaması bir hayli yüksek. Ama Virtus Bologna biraz daha dinamik bir görüntü ortaya koyuyor diyebiliriz. Will Clyburn'un yavaş yavaş takıma uyum sağlaması hücumda onlara çeşitlilik katacaktır. Luca Banchi'nin ekibinde şu anda tabii ki Toko Shengelia performansıyla dikkat çekiyor. Ante Žižić üzerinden boyalı alandan skor üretebiliyorlar ki Žižić'in ben Bryant Dunston'a karşı, eski takım arkadaşına karşı üstünlük kurabileceğini düşünüyorum boyalı alanda. Žalgiris Kaunas'ın ise yine hücumda zaman zaman tıkanacağını, özellikle Bryant Dunston ve Edgaras Ulanovas oyundayken, aynı anda oyundayken hücumda bir hayli zorlanacağını düşünüyorum Virtus Segafredo Bologna karşısında. Luca Banchi'nin öğrencilerin evinde kazanacağı görüşündeyim. Çift maç haftasında galibiyetle başlayacağı görüşündeyim. Oranı da gayet güzel. Maç sonucu bir tercihi bence denemeye değer görünüyor. Evet, Euroleague videomuzdan, ilk Euroleague videomuzdan bu kadardı Salı gününün videosu. Çarşamba, Perşembe, Cuma Euroleague'e doyacağımız bir hafta olacak. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.